Merhabalar, daha öncesinde YouTube kanalımın bir tanıtım videosunu çekmemiştim. Bugün böyle kısa bir video çekmek istedim. İsmim Esra Öz, 14 yıldır bilim, sağlık ve teknoloji haberciliği yapıyorum. Ve özellikle de bu işi daha iyi yapabilmek için, uzmanlaşabilmek için uğraşıyorum. YouTube kanalımı açtığımdan bu yana belki de sizlerin hiç tanımadığı, hiç duymadığı, hiç görmediği bilim insanları ve uzmanlarla sizleri bir araya getiriyorum. Bundan sonrasında da getirmeye devam edeceğim. Hatta farklı sürprizlerim de olacak. Sizden ricam gördüğünüz bu videoları paylaşmanız, YouTube kanalımı takip etmeniz ve olabildiğince daha fazla insana ulaşmak. Çünkü bilgi paylaştıkça çoğalıyor ve burada paylaşılan bilgilerin hepsi inanın çok büyük emek ve çok büyük uğraş sonucunda ortaya çıkıyor. Umuyorum beğeniyorsunuzdur. Daha farklı ve özellikle değinmemi istediğiniz konular olduğunda lütfen haber verin. Bana yorum yazın. Sosyal medya adreslerimden ulaşın. Yeni farklı videolarla görüşmek üzere ve farklı projelerde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.